Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay ve bir o kadar da lezzetli ana yemek tarifim var. Çöp şişe takılı fırında sebzeli köfte yemeği hazırlayacağım. Burada patateslerim var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Küp küp doğrayıp tuzladıktan sonra kızartacağım patateslerimi. Patateslerimizi ilk önce yağda kızartacağız. Burada 2 adet büyük boy patates kullandım ben. Siz kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz malzemeleri. Şimdi köftemizi hazırlayacağız. Burada bir adet rendelemiş olduğum soğanım var. Bir miktar kıymam var. Siz kişi sayısına göre etinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Şu an kaç gram olduğunu bilmiyorum. Soğanı rendeledikten sonra suyunu mümkün olduğunca süzerseniz köfteniz daha lezzetli olacaktır. Ben genelde soğanı rendeledikten sonra suyunu süzmeye çalışıyorum. Şimdi baharatlarını ekleyelim. Şöyle 1,5 çay kaşığı kadar tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, böyle 1 çay kaşığı kadar da, yarım çay kaşığı kadar hatta toz biber ilave ediyorum. Burada bir miktar galeta unu ve ekmek içi karışımı var. Ondan ilave ediyorum. Ve şimdi yoğurabiliriz köftemizi. Köftemiz hazır. Şimdi ceviz büyüklüğünde şöyle şu şekilde yuvarlaklar yapıp dizeceğiz tabağımıza. Evet, köftelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi burada daha önce kızartmış olduğum patatesleri. Burada kırmızı biberlerim var, domatesim var, köfteler ve kızartmış olduğum patatesler var. Şimdi bir tane patates, bir tane köfte.
Bir tane biber, bir tane domates. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle çöp şişe takacağız hepsini teker teker. Şöyle şu şekilde. Çok kolay, çok pratik, çok lezzetli. Sunumu da oldukça şık. Akşam yemekleri için gerçekten işinizi kolaylaştıracak lezzetli bir tarif. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde diziyoruz tepsiye. Arasına başka sebzeler de koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. Patlıcan olabilir, kabak olabilir. Hepsi çok yakışacaktır. Tamamen size kalmış. Evet, yemeğimiz hazır. Burada yarım yemek kaşığı salçaya, 2 yemek kaşığı yağ ve 1 çay kaşığı kadar kekik ilave edip bir miktar suyla açtım arkadaşlar. Şimdi yemeğimin üzerine gezdireceğim. Şöyle şu şekilde. Evet. Önceden ısıtılmış 170-180 derece fırında yemeğimiz pişene kadar şimdi pişireceğiz yemeğimizi. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. Çok güzel görünüyorlar. Şöyle göstereyim. Evet, çok lezzetli görünüyorlar. Yanına da şöyle güzel bir pirinç pilavı yaptım bu yemeğin. Bu yemeğin yanına en çok pirinç pilavı yakışacaktır. Sizler de misafirlerinize hem lezzetli hem de sunumu şık, güzel bir yemek yapmak istiyorsanız bu tarifi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. İçerisine farklı sebze alternatiflerini koyabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.